Bakma, Sönmez bu şafakları düzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkımı bir gül ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kürklerimi sel gibiyim, bende mi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginleri sığmam taşarım. Garbın afakını, sarmış seçelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, Yurduma alçakları uğratma sakın, Sipir gövdeni, dursun bu hayalsizce akın, Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın, Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın, Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı, Sen şehit olsun, İncitme yazıktır atanı, Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı, kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda Şu heda fışkıracak toprağı Sıksan şu heda Canı canını bütün varımı Alsın da hüda etmesin beni Tek vatanımdan da dünyada cuda Ruhumun senden ilahi Şudur ancak emeli Değmesin baba dimin göğsüne Namahrem eli Bu ezanlar ki şehadetleri Dinin temeli Ebedi yurdumun üstünde Benim inlemeli O zaman ve dile bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihler. Hakkıdır hür yaşamış bayrağıma hürriyet.